Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Reisler oyuna gelen güncelleme ile 50 MB'lık ufak bir güncelleme geldi bugün oyuna. Zula parasıyla alabileceğiniz bir fırsat sandığı eklendi. İçerisinde ay kasaları mevcut. Toplam 3 kez alınabiliyor. Bunu hep beraber inceleyeceğiz. Oranlar artık o kadar kötüleşti ki belki buradan sesimiz duyulur. Siz de yorumlarınızı belirtin ki biraz daha Zula yetkilileri görsün. Kötüler amaçlı söylemiyoruz biliyorsunuz reisler. Ya cidden tamam direkt sınırsız gelmesin de biraz daha değiştirilsin kasalar. Özellikle ay kasaları. Bunlara bir çözüm bulması gerekiyor artık. Sürekli aynı kasaları açıyormuş gibi hissetmekten yorulduk. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Gelin hadi hep beraber ZP'li fırsat sandığını inceleyelim reisler. İyi seyirler diliyorum. Reisler Osman abimizin hesabına geçtim. Yorumlarda görürsünüz. Osman Eray Yakşı abimize çok teşekkür ediyorum. Kesine bereket. Abimin hesapta 6 milyon ZP var. Dün de Samet kardeşimizin hesaptan bayağı bir kasa açmıştık. Ona da selam olsun buradan. Böyle markete gidiyoruz kardeşlerim. ZP'li Mega Ocak fırsat sandığı gelmiş reisler. Zaman zaman böyle ayda bir, iki ayda bir gelen bir fırsat sandığı. Her sezon görüyoruz bunu neredeyse. Geçen sezon gelmemişti yanlış hatırlamıyorsam. 150.000 ZP karşılığında bir günlüğüne getirilmiş. 4 Şubat 12'ye kadar bitiyor. 150.000 ZP tanesi. Her alışınızda 15-15 toplam 30x kasa veriyor. Bundan 3 tane alacağız. 450.000 ZP'miz gidecek. Hesap zaten güzel abimizin ama sizler oran göstermek amaçlı çektiğimiz bir video. Yoksa benim kendi hesabımda da açtım. Kasalar bana pek yaramıyor. Yalan yok. Ben açmayan kardeşlerim için oranları göstermeye çalışıyorum. Şöyle üçüncüyü de alalım abi. Deneyenler varsa yorumlara bildirsin veya açtıktan sonra fikirlerinizi cidden belirtin reisler. Ben izlediğini düşünüyorum yetkililer tarafından. Çünkü bazı değişiklikler ufak da olsa yapılıyor. Mesela şunu da videoya geçmeden belirteyim. Bir kardeşimiz iade gelsin, elitler iade edilsin diye yorumda bulunmuştu. Ben de dikkatimi çekmişti o yorum. Bayağıdır beklediğimiz bir özellik hala oyuna eklenmedi. Sürekli aynı elit desteler gelip duruyor. Mesela kötü eklentileri falan iade etme, özelleştirme kısmına artık eklensin. Ki biraz daha oyunda tutsun insanları. Ocak kasası 45 tane oldu. Bir de süper ocak kasası vardı değil mi bunun içinde? İçeri karıştırmayalım. Aynen. Ocak kasasıyla süper ocak kasası. Adı Mega Fırsat Sandığı yanılmıyorsam. Mega Ocak Fırsat Sandığı. Ama Mega Ocak yok içinde. İlginç. Şöyle zaten genelde deste veriyor. Bu kasa kim için yarar? Soran, bazen hala soran kardeşlerimiz oluyor. Hesabı boş olanlar, desteye, desene ihtiyacı olanlar için 10 numara bir kasa. Ama sınırsız çıkartmak için bayağı kötü bir kasa. Daha 500-600 kasanın üstünü açmamıza rağmen sırf ocak kasalarından, ay kasalarından hala sınırsız çıkartamadık. Bugüne kadar 40 bin 50 binden fazla kasa açmış birisiyim. Özellikle son bir yıl içerisinde.
Hiçbir şekilde sınırsız bu kasadan gelmiyor abi. Çıkartan da ben bir kişiden duydum sadece. O da tamamen şansa dayalı. Bir adet Raptor garantili deste. 450.000 ZP çöpe gidecek mi? %90 gidecek. Ama dediğim gibi amacımız sizlere oranlarını göstermek. Belki bir değişiklik olmuştur diye. Yani dün sınırsız gelecek olsaydı harbiden Ahmet kardeşimiz hesaptan bayağı bir sınırsız gelmesi gerekirdi ki oranlar ciddi anlamda çok kötü. Bu para kaybına yol açar. Oyuncuların da keyfini kaçırır. Bir adet yıldırım garantili deste. Geç abi bunu. Ejder garantili deste. Oyuncak garantili. İyice oyuncak olduk zaten. Sonucu değiştirelim mi? Şöyle 47'ye gidelim kardeşlerim. Ya bir de bu 3+1 fırsat geldiğinde 2-3 video öncesinde çekmiştim. Reisler biliyorsunuz 301 kasa yok. 350 kasa açmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane daha sınırsız gelmedi. Full ocak kasasına abanmıştım bu kasadan. Full deste gelmiş silahlarla. Ama sınırsız verdiğini hala göremiyoruz şu an. Bir günlük AK-47. Bir adet grafiti destesi. Bu kasalar benim <laughs> keyfimi kaçırıyor reisler. Vallahi billahi oran göstermek için açıyorum size. Bir adet cehennem garantili. Geçen de esprisini yaptım ya. Destelerin ismini sanki şifre atıyor. Cehennem olsun bu desteler falan gibisinden. 7 günlük ikili C5. Cehennemi yaşatıyor böyle mecazi anlamda sanki. Şeytak M200. Vendetta susturucu. Kabus. Ya en kötü bak şu kasanın içindeki gibi mesela. Şu ZP'leri ekle ya bunun içine. 50.000 ZP ekle, 100.000 ZP ekle. Direkt deste vermesin ya da bunun adını deste ocak kasası falan yapın abicim. Bir adet kabus garantili. Ben diyorum ya her videomda aşk eleştiri yapıyorum kardeşlerim. Sizin yorumlarınızı da belirtmeye çalışıyorum. Bir AKS falan değişti. Ben hangi videoyu sizin için çeksem yararınıza bakın ciddi anlamda nasıl kasıldığını falan bayağı video çektim. Özellikle jeton market üzerinden. Buradan sürekli bunu vurguluyorum ki belki değişir diye. Bunların bir an önce kaldırılması lazım abicim. 950 jetona yapışkan bomba nedir abi Allah aşkına. Zaten sen pasta bu kadar vermişsin ve bir pas 40 TL'ye geliyor şu an. 950 jetonu biz niye yapışkan bombaya verelim abi? İlk geldiğinde jeton market Tek9 falan almıştık. 300 jetona 2 sınırsız alıyorduk. AK-47 almıştık. DSR-1 almıştık. O da hatalıydı. Çok ucuza getirmişti. İşte şöyle bir şey var. Zula'ya hep veriyor ya da bir anda çekiyor. Burada pişmanlık yaşıyor. Sonra tamamen karışıyor. Bir anda her şeyi çekiyor. Bunu dengelemesi, dengede tutması gerekiyor bence. Yanlış mı düşünüyorum reisler? Bir adet neon garantili deste. Bir günlük Glock 18. Ya oyuna hiç kötü bir şey demedik ki biz. Sadece eleştirisini yapıyoruz. Böyle kötüye gider, geriye gider, oyuncu kaybına yol açar. Bu açık ve net bir şekilde. Bunda kötü bir yorum yok. Kötüleme gibi bir amaç yok.
Değişmesi lazım abi bunların. M468 destesi. Bir adet Vendetta. AWP. M468. Bir günlük Fatih. Bir günlük Leon 1A3. Ben eminim ki gidip de kimse buna 150.000 ZP vermeyecek. AWP destesi. Leon 1A3 destesi. Ha, bilin gördüğünüz gibi destek kasası işte. Kaç kere videosunu çektik. Belki bir umut gelir, ışık olur. Işık oluruz diye düşünüyorum veya Zula bize ışık olur diye. Zula sürekli ışıkları söndürüyor reisler. Ampullerimiz sönüyor bir bir. Devremiz yanmaz inşallah bizim de bir gün. Yanarsa biz de gidici oluruz. Ya biz derken bayağı bir kişi şey olur herhalde yani. Soğumaya başlar. Biraz dereceyi yükseltmesi gerekiyor Zula'nın. Öyle bir yenilikler gelmesi lazım ki çok farklı yeniliklerden bahsediyorum gençler. Biraz metayı değiştirmesi gerekiyor. Kasa olsun, silah olsun. Bu oyunu ben 5 yıldır oynuyorum neredeyse. İlk 2 yılın tadı kaçmaya başladı. Özellikle 2020'den sonra. Ben iyilerin dostu kötülerin düşmanıyım reisler. Sizler için video çeken birisiyim. Yoksa diyorum ya benim bunlardan bir karım yok. YouTube gelirimiz var, orası ayrı. O da normal bir bantta. Ne çok zengin eder ne de çok fakirleştirir. İdare eder bir mevla. M468. Bir adet kuantum susturucu garantisi. Bunlar dediğim gibi sıfırdan hesap dizme videosu başlattığında abicim hesabı onaylayacaksın. TDM gireceksin. Günde 50-60 kasa biriktireceksin. Hesap diz oyna abi. Direkt kuantum falan geliyor işte. Şans biraz da. 7 günlük AWP. Bir günlük Fatih. Efsane L11 A3 destesi. L11. L11. M468 destesi verdi. Markete geldiğimizde setlerden başka var mı ZP alınan bir şey? Hayır. Mesela şu fırsat sandıklar da iyice bozuldu. Önceden çok farklıydı bunlar. Ya diyorum ya, önceki zaten siz de biliyorsunuz. Diğer videolara göz atın. Özellikle jeton markette. Ya ciddi anlamda kötüleşti reisler bunlar. Mesela şu da benim dikkatimi çekti geçen gün. Buraya kadar geldim bilmiyorum kardeşim. Zula Pass dönüyor, sezon yenileniyor. Bunların hepsi otomatik ellerinde var. Sürekli aynı şeyi buraya uyguluyorlar büyük ihtimal. Şu görevler dahi değişse artık. Ya şu görevleri ben başarılar kısmına girmeden ezbere yapıyorum artık. 1000 öldürme, 1000 adam vur, hafif makinalı 20 kişiyi yok et. Ya bomba kur, sabotaj oyna. Bunları ezberledik artık. Şuradaki görevleri falan biraz daha farklılaştırılması gerekiyor. Mesela şuradan korumayı kaldır, başka bir şey ekle. Ne bileyim abi.
Her şeyin sürekli aynı şeyin üzerinden gitmesi insanı sıkıyor. Öyle bir zula pas falan getir ki, öyle bir görevler getir ki oyuna tutma politikası daha yüksek olsun. Ben eleştirme yaptım reisler. Yine yaparım, yine yapacağım da. Oyunu bayağı dolu gösteriyor bu arada. Bu doğru mu bilmiyorum. Reisler buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Size yine oranları gösterdim. Yorum sizindir. Kendinize dikkat edin kardeşlerim.